Abi burayı bu kadar gelmemiz bile çok güzel.
İyi. Çok iyi canım.
Normalde ben burada on on beş dakika rahat bekliyorum abi.
Vallahi.
Vallahi. Ben buraya çıkmak çıkmayı sevmiyorum. Yaya yolunu kaldırıma çıkmak.
Yasak zaten, cezası var.
Böyle ayı ayı değilim böyle, anladın mı? Hiç sevmiyorum böyle.
Çok cezası var. Büyük cezası var.
Ya cezası bir de ayılık abi. Yaya oradan geçiyor anasını satayım.
Bak bak. Ayılara bak.
Ha.
Helal etmeyeyim.
Ulan ben sizin var ya.
Lan biz salak mıyız? Oradan gitmesini bilmiyor muyuz?
Aynen öyle. Salak mıyız lan biz?
Onlar ya motorcular böyle motorcular şöyle be abi.
Yok motorcuyum, yok şöyleyim böyleyim.
Şu an kayıttayım ha.
Ulan motorcuysan, adamsan bu yaya yolundan gitme.
<laughs> Şu yaya yolunda.
Kayıtta mısın? Çek kardeşim, bunu da çek.
<laughs> Ne oldu abi?
Yarın gazeteye yazacağım bunu.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Oradan geçiyor diyorum. Orası yaya yolu. Oraya gitmemesi gerekiyor.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bu doğrucu Davut. Her şeyi doğru bunun.
Orası benim değil abi, yayanın. <laughs> Adam hareketi gördü.
Aynen.
<laughs>